Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Berat'la wormax io oynayacağız. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk.
İyi, ben şu ismini yazayım gidiyorum. Girdim. İşte.
Mehmet'e bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Şu anda ikinci çekişimiz. beş on dakikadır oynuyoruz. Şey boş çekiyormuş.
Diskte yer, boş yer yokmuş. Allah kol gibi. Öldü. Öldü. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan burada? Bismillah. Şuradakileri yiyeyim abicim ben. Hayırlı işler. Sen de bana kapat. İşte böyle. Sen kim?
Mehmet Emin abi bir şey buldum.
V'ye bastım. V'ye bastım, adam durmadı yeter ya.
Online oynayabiliyor Mehmet Emin abi.
İki dakika şunu tutar.
Kutumu gönderdim, tamam mı?
Hmm.
Sen de bana gö kodunu gönder de biz oynuyor.
Oğlum neyi gönderdin? <laughs> Allahu Ekber. Biz onu video dışı hallederiz ya.
Şu hayır bak.
Bir şey atma.
Hayır şu bak, reklam
Video dışı hallederiz onu.
reklamları kapatma. Bir aylık arkadaşlar, bir aylık reklamı kapat diyor dört doksan dokuz.
Lan sen.
Üç aylık kapat diyor dokuz
Oha, kocaman herifi öldürdüm.
diyor on dokuz doksan dokuz.
Bakın bu kırmızı adam birazdan ilk ona girecek. Bu kırmızı adam birazdan ilk ona girecek.
Mehmet Mehmet Emin abicim, Mehmet Emin abi
Hı.
şey hani şu ilk başta arkadaşlar var ya.
Hı.
Ha, ona bas, oradaki kodu bana gönder ile bir tane.
Ama sıkıntı sen telefonla oynuyorsun. Bilgisayarla oynaması lazım. Bir ara sana bilgisayara aldın mı? Çekeriz de abicim bu adam birinci mi lan? Ben de böyle enerjimi harcayayım boşa boşuna. Bu adama yetişmek için. Öldü. Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe tövbe.
Birinci öldü.
Adamlar vampir gibi atlıyor arkadaşlar üstümüze. Adamlar üstümüze vampir gibi atlıyor.
Lan birinci öldü sanırım orada.
Anne.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Adın ne?
Kardeşim sen öleceksin.
Roni sıfır Roni sıfır otuz beş mi?
Kardeşim sen G G'sin ya. Kardeşim sen G G'sin, kusura bakma ya. Lan! Mouse takıldı. Hı.
Pörtü. Ah, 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 ah. Bak bu benim yemim. Çekil buradan. Benim yemim dedim. Benim yemim.
Dönüşümüzü seçebiliyor.
Lan oyundan çıktım.
Ay, bak.
<laughs> Abi bu şanssızlıkla oyundan çıktım.
Kurt oldum. Ben şu kurt oldum Mehmet Emin abi, kurtlar var ya.
Ya ben oyundan çıktım yanlışlıkla ya. Ne güzel. O kadar yemek vardı, gittim oyundan çıktım. Yemin ediyorum. Are you fucking killing me man?
Keşke arkadaşlar bu, benim bu durumumu görebilseydiniz. Neredeyim şu anda? üç bin metre yılan arkasında mahsur kaldım.
Yaptığım şeyi yemin ederim güleceğim ya. Yeter ulan. Yeter lan.
üç bin, üç bin metre yılanın ortasında mahsur kaldım.
Sen kimsin? Arkadaşlar evet, bir problem yüzünden videoyu durdurdum. Yeni baş başlattım. Şarjım azaldı da yani ekran karardı. Aydınlık olsun diye da daha rahat görürsünüz diye. Çekil lan. Hah tamam tamam tamam. Lan siz kimsiniz bana kafa atıyorsun? <gasps> O bana çarpmıştı. Ya. O bana çarpmıştı.
At ya! on tane süper gücüm vardı ve geberdim.
<laughs> On tane olamaz ki oğlum.
on tane.
Evet. Evet, evet. Sakin. Sakin. Ya nubum ya. Anlayacağım ya. En azından yüzüncü olayım lan. Onuncu bile değil. Bir sıfır daha ekleyin oraya ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an dört yüz seksen birinci.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Şöyle görünmez olalım da biz yine de işimizi önlem alalım. Lan benim adam takıldı. Oh, elli dokuzuncu. elli dokuzuncu. Tam. yüzüncü. yüzüncü olmak istedim. elli dokuz. yüzüncü olmak istedim. Ne oldu lan?
yüz on yedinci. Mehmet Emin abi yüz on yedinci. yüz on yedinci.
Ee, ağlamak istiyorum yüreğim. <sighs>
Oha Mehmet Emin abi şey olabiliyor. Hani şu görün bir tane yılan var ya, ona basınca görünmez oluyor.
Kedicik gel bana kafa at sen. Sen bana kafa atarsın kedicik böyle.
Abi hayır olamaz.
Kedicik. Sakin sakin, iyiyiz iyiyiz.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma olmayı Berat Halil'le çıkan zaten.
Afsın, afsın, afsın. Lan oğlum karakter takıldı. İyi.
dört yüz on beşincideyim. dört yüz, dört yüz, üç yüz seksen yedinciyim.
Terbiyesizler. Ya ben kendi hayalimle takılacağım. Kimseye gidip kafa atmayacağım. Tamam.
Oo, çok güzel oluyor.
Tamam tamam. Böyle. Selamun aleyküm abicim. Hayırlı işler. Lan oğlum bak. Lan oğlum. İşte.
Öldü.
Olsun. O da öldü.
Arkadaşlar buradaki yılanların hepsi yamyam herhalde. <laughs> Adamlar vampir gibi dalıyor üstümüze ya.
Tamam yeter. Ben buradaki artıklarla birinci oldum.
Toplam bu oyunu az önce yükledim. yüz kırk tane oynamış olabilirim.
Aslan Allah. Biraz akıllı olsan beni almıştın lan. Biraz akıllı olsan sen beni var ya burada. Ama bir gün burada ilk ona gireceğim.
O ikinci lige geçtiniz diyor. Diyor, diyor.
Bak bu benim yemim.
Şu anda dünyada doksan sekizinci.
Yani gayet güzel. İşte böyle geziniyorum. Sonra bir adam geliyor bana kafa atıyor ve ben ölüyorum. Terbiyesizlik bu. Ah pörtü. Ah pörtü. Oh pörtü. Uh uh.
Dakika bir gol bir. Arkadaşlar başlar başlamaz öldüm. Hatta başlamadan öldüm.
Ya hayır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben şuradan ne? Ya masum ben var ya.
Adamın içinden geçtim. Bir şey olmadı. Olsun şey bitti. Geberdim.
Yeni mouse aldım yemin ediyorum.
dört yüz doksan sekizinciyim. Mehmet Emin abi.
Hmm.
Kaç dakika oldu?
sekiz birazdan şu videoyu bitireceğim zaten. Parti parti. <laughs> O ses neydi lan?
Arkadaşlar şu anda şarjım on dört. Kapan, kapanabilir her an.
Zaten videoyu bitireceğim.
Şarjda olmayacak. O yüzden ekran kararması için.
Son elim. Son. Bu son. Bu son. Bu son. Bu son. Bu.
Hayır.
Son demiştim ve bitiriyorum videoyu. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Berat'la
Benim kanalıma da abone olun arkadaşlar. Berat Kayur. Komedi videolarım var.
Pirim. Pirim. Evet, konumuza devam edelim. Abone olmayı unutmayın. Berat'la daha fazla video istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bakalım.
İyi. İyi.